sen bu şiiri okurken Ben çoktan bu şehirden gitmiş olacağım Artık ne özlemlerimi duyacaksın Bıçak yarası ne de telefonların çalacak gece yarısı... Ve bu zavallı yüreğim olmayacak artık Kaprislerinin hedef tahtası Seni sana beni bir akıl hastanesine bırakıp gideceğim bu şehirden Nasılsa kavuşamadım sana Nasılsa, nasılsa dudaklarının kıyısına baramat, baram. Nedense bütün çıkmaz sokaklar adresim oldu. Ve nedense bütün kırmızı ışıkları üzerime yaktın. Ne yaptımsa bir türlü sana, sana yaranamadım. Artık, artık adressiz, ışıksız ve öylesine ıssızım. Dünlerin kadar eskiyim, verdiğin acılar kadar paslıyım. Ve işte gidiyorum hayatımdan nasılsa fark etmez senin için. Belki çok şanslı, belki de en yaşlıyım. Artık pusulan hasret, saatim yalnızlığı ve takvimler sensizliği gösteriyor bana. Ne ilersin? yolcu yolunda gerek. Belki bundan sonra, belki bundan sonra adam olur bu asi yürek. Ve dersini alır da bu sevdadan Bir daha boyundan büyük denizlere asılmaz kürek Sen kim bilir kaçıncı uykuda Sen masal mavisi bir rüyada Sen korsan yüreğinle pusuda Ben yollarda olacağım ve seni <laughs> unutacağım. Yarın bu saatlerde ben yollarda olacağım. Sen kim bilir kaçıncı uykunda masal mavisi bir rüyada ve elbette o korsan yüreğin yine pusuda. Oysa ilk defa sesimi duymayacaksın. Sistemlerin sahipsiz, Soruların cevapsız kalacak Belki ilk defa içini kemirecek yokluğun Tanımadığın bir koku içini saracak Ve, ve ilk defa kendinle hesaplaşacaksın Ne oldu, ne oluyor, ne olacak Sonra Bir gözün kör Bir kulağın sağır Bir ayağın kırık Bir kolun kesik Düşeceksin yollara Yani baştan başa yarım yani baştan başa eksik, bütün duvarlar üstüne yıkılacak. Belki ilk defa unutuldum diyerek için sızlayacak. Ve sen bu şiiri okurken ayrılığımız çoktan başlamış olacak. Belki de son tesellim sana yazdığım bu son şiir olacak. Ve kim bilir Unutulmuş bir gecenin tam ortasında Baş ucundaki bir radyoda Uykusuz bir şair yüreğini çınlatacak Ve bir defa fısıldayacaksın sana adam mı Bütün şehirler uyur İstanbul uyumaz Ve bir gün bütün seneler unutur seni Ama bu şair yürek asla unutmaz Asla unutmaz Kaçıncı uykuda sen Masal mavisi bir rüyada Sen korsan yüreğinle pusuda Ben yollarda olacağım Ve seni unutacağım Sen sinc uykuda sen masal